Videodan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emre Aslan Cemre Solmaz'dan ayrıldıktan sonra ilk kez canlı yayın açtı ve canlı yayında Cemre Solmaz'a şarkı göndermesi yaptı. Hadi hemen Emre Aslan'ın TikTok canlı yayınına ve Cemre Solmaz'a gönderme yaptığı şarkıya geçelim. İyi seyirler.
Bak o da olabilir.
Emre merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yıllar sonra evet bir TikTok yayınında sizlerle birlikteyiz. Beraberiz. Ne haber Emre, nasıl? İyiyim. Teşekkür ederim. Beşiktaş her şeydir. Kesinlikle katılıyorum. Bugün kazandık. Çok şükür. Bu, bu akşam yüzümüzü güldür Beşiktaş dedik. Güldürdü. Evet. yüz otuz dört kişi oldu. Bakalım biraz daha insanlar gelirse hemen size bir tane şarkı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Zaten story attım, belki görmüşsünüzdür. Hocam peki arkadan biraz çalsa mı?
Evet.
Ne diyorsun buna? En azından bir ses olur.
Bence çalmalı.
Ama sonra beyaz ekrana geri dön çünkü oradan ışık geliyordu.
Ha.
Meryem Hanım gül gönderdiniz. Teşekkürler. Buna hiç gerek yok. Abi Semih Cenk gibi çıkmış sesin.
Yanlış rek. Ya yanlış reklam. Dayı.
Tüm bu yalnızlıklardan, haksızlıklardan, beyaz ekranlardan.
Reklam.
Emre yaşıyor musun ya? Yaşıyorum, buradayım. Niye öyle dedin ki? Lütfen artık kalsın ışık.
Ha, aynı ışık mı kalması gerekiyor?
Evet.
Ne inancım kaldı bu aşka ne de sancım
Klasik soru, nasıl oyuncu olunur? Reis bir kolay değili söyler misin?
Abi ağlamayın şarkıyı.
Çok özledik yayınları. Abi seni çok özledik. Ya teşekkür ederim. Anlasam ya yayında. Yak yer var. Tıkadım bütün yollarımı, sana verdim yıllarımı. Biriken tüm imkanlarımı alıp çek git.
Evet arkadaşlar, Emre Aslan Cemre Solmaz'a şarkı göndermesi yapıyor.
Sana verdiğim son
Beni bir daha görme diye gezegendeki son gemiye binip çek git. Aa, Arif orada değil şu anda. Ee, anlamadım, Tostçu abin kim? Şöyle bir, bu şarkı dinleteceğim yazdım ama biz ee, şey yap. Bu ne ya? Be, TikTok'a bir şeyler olmuş.
Ne olmuş?
Anlamadım ki. Dur reddedeyim. Birileri davet ediyor beni şu anda. Ee, şey diyecektim. Şarkımız çıktı. Yeni. Tarık İster'in Serdar Ortaç şarkısı olan Gezegeni seslendirdiği bir e, albüm. Bugün yayınlandı. Semicenk, Rain Man, e, Dido Mido, Edis Gülşen. Ne bileyim var oğlu var yani, öyle bir albüm. Tarık'ın şarkısı da bu. Gezegen. Dinlemek isteyen olursa diye bir canlı yayın açıp söyleyelim dedik. Gecenin bu saatinde güzel oluyor. Tarık, bir şey demek ister misin insanlara?
Alıp çek git. Sana verdiğim
Arkadaşlar siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın.
son hediye, beni bir daha görme diye. Gezegendeki son gemiye binip çek git. Tıkadım bütün yollarımı, sana verdiğim yıllarımı, biriken tüm imkanlarımı alıp çek git.
Çok uzamamış mı sakalım ya bu arada? Çok şu an şey, chat'i meti bıraktım, sakalıma bakıyorum. Muhteşem Yüzyıl'da yeni rolümüz var.
Bunu paylaşabiliyor muyum? Birinin benim Reels paylaştığını paylaşabiliyor muyum?
Hayır, paylaşamazsın. Ee, böyle bir yayın oldu. En azından söylemek istediğimizi söyledik. Birazcık sohbet ettik. Gece gece çok da vaktinizi almak istemiyorum. Biliyorsunuz ki zaten canlı yayın açmıyorum normalde. Ee, sizleri çok seviyorum. Böyle sohbet etmeyi de çok özlemişim. Kendinize iyi bakın. Size bu nakaratı armağan ediyorum. Tıkadım bütün yollarımı, sana verdim yıllarımı, biriken tüm imkanlarımı alıp çek git. Sana verdim son hediye, beni bir daha görme diye.
Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz kanala abone olursanız da sevinirim.
Gezegendeki son gemi. Şarkı hareketli ama çok duygusal okumuşsun.
O hava hani biriken tüm imkanlarımı alıp hani o şeyi vermeye çalıştım zaten.
Çok, ben çok beğendim. Evet. Olmuş da.
Hafif keman nameleriyle falan.
Evet. O zaman cümleten iyi geceler. Yine şeye bağlı. Bir Beyaz Şov'un daha sonuna geldik.
Tam da orası. Müzik olarak da öyle.
Bu şarkıda emeği geçen herkesin
Evet. Kayıt Kaan Akpınar.
Vay be.
Ne inancım kaldı ne de sancım Ne inatla kalbimi kırdın.
Kapatamıyorum, çok özlemişim ya. Bak çok iyi falan yazıyor insanlar. Abi gitmeden bir Sezen Aksu şarkısı ya diyor.
Az çok kendine geldi.
Söyleyecek misin?
Yok ya, söylemiyorum. Sen söylesene. Söylemek ister misin?
Sezen Aksu şarkısı.
Evet.
Hayır.
<laughs>
Bütün yollarım sana verdiğim
Bugün Serdar Ortaç günü abi.
Tüm imkanlarımı alıp çek git. Sana verdiğim son hediye.
Beni bir daha görmedi. Gezegendeki son gemiye binip çekti. Tıkadın bütün yollarım.
Sana verdiğim yıllarımı. Biriken tüm imkanlarımı alıp çek git. Çok güzel şarkı ya. Serdar abi de yazmış ya.
Beni bir daha görmedi. Gezegendeki son gemiye
Ah ah. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Arkadaşlar Emre Aslan'ın açmış olduğu TikTok canlı yayını bu şekilde ve Cemre Solmaz'a gönderme yaptı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara görüşlerinizi yazmayı ve videoyu beğendikten sonra kanala abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.